Kahramanmaraş'ın tarihi dokusunu simgeleyen ve turistlerin ilgisini çeken önemli mekanlardan biri olan Tarihi Maraş Kalesi'nin uzun süredir kapalı olmasıyla ilgili vatandaşların görüşlerini aldık.
Her daim açılmasına yani istiyoruz da yani 3 yıldan beri kapalı. Daha nasıl, nereye kadar kapalı kalacak? Gerçekten Kahramanmaraş çok büyük bir turistleri kaybediyor. Diyeceklerim bu kadar. Bir çarşı esnafı olarak, küçük esnaf olaraktan hani bir an evvel faaliyete geçmesini istiyoruz.
Burada bir de soruyorlar ya bu memleketin başka gezecek yerlere falan yok mu falan diye soruyorlar bir de bazen. Biz de kaleyi söylüyor, kale kapalı diyorlar. Artı böyle bir yerin tarihi bir yer olduğu için açık olması hem bizler için hem de dışarıdan gelenler için çok güzel olur.
Tarihi kale açılması gerek. Şu Ulu Cami'nin civarı düzenlenip oturma alanı yapılması gerek. Başka bir yerlere çekilsin. Koca Maraş'ta bir oturacak yer yok. Başka bu yani. Bunu yapmaları gerekir.
Kalemizin en yakın zamanda açılması lazım. Tamiratla. Maraş kalesiyle ünlüdür. Efendim Maraş bizim her şeyimiz, canımız, ciğerimiz, gözümüz. Yani Maraş olmazsa hiçbir yer olmaz, kalesi de olmaz efendim.
Kale hariç her şeyi gördük. Her yeri gezdik. Kapalı çarşısını gezdik ama kale kapalı. Neden kapalı? Neden gezmek istiyoruz ama neden kapalı? İşte Samsun'dan çıkıp gelmişiz buralara yani.
Valla ben çok üzgünüm bu konuda. Gerçekten çok üzgünüm. Çok ara sıra giderdik önceden oraya. Yani bir rahatlardık, çam havası alırdık. Çocukluğumdan da biliyorum orası daha böyle aktifti. Yani bildiğin Maraş'ı temsil ediyordu. Yani turist alıyordu. Bu konunun üzerine düşmedikleri için çok da kırgınım yani yönetime. İnşallah yakın zamanda tekrar bu halka, bu şehre, kaleye kavuştururlar diye düşünüyorum. Fırat Başkan'dan çok umutluyum bu konuda. Çünkü bu konulara özel olarak ilgileniyor. Belki buradan haberi yoktur diyelim. İnşallah sizler sayesinde ona ulaştırırız bu mesajı. Kaleyi Maraş'a geri kazandırın lütfen.